Merhaba, bugün size açelyaları anlatmak istiyorum. Şahane çiçekler açan muhteşem bir bitki. Orijinal olarak Çin, Japonya ve Kore'den geliyor. Çok değişik <laughs> özelliklere sahip ve 3 değişik iklimin etkisi altında. Hem ılıman iklim, hem muson iklimi, hem de tropikal iklimin etkisi altında olan, ilginç özellikleri olan bir bitki. Öncelikle saksıdan başlayayım. Saksının toprak saksı olması gerekiyor. Eğer toprak saksıda olmazsa bence olmaz. Plastiklerde zaten yetişmez. Seramik saksılarda yetişeceğine dair bazı yazılar okudum ama bence böyle bir bitkiyi, böyle bir riske atmaya hiç mi hiç gerek yok. O yüzden toprak saksı diyorum ben. Çok asitli topraklardan hoşlanıyor. O yüzden ilk ektiğiniz zaman ya da toprak değişimi yapacağınız zaman güzel bir saksı toprağı alıp onu hayvan gübresiyle karıştırırsanız iyi bir sonuç elde edersiniz. Çünkü hayvan gübreleri toprağın asit derecesini yükseltiyor. O yüzden hayvan gübreleri özellikle bu tarz çiçekler için oldukça faydalı. Yine içine solucan gübresi ve solucan koyabilirsiniz. Bu çiçeğin dediğim gibi bir özelliği var. O da köklerine mutlaka diğer çiçeklerden daha fazla oksijen gitmesini istiyor. Çiçekler de aynı insanlar gibi nefes alıyorlar. Ama onların ciğerleri yok. Nefesi verirken ciğerlerinden vermek yerine köklerinden veriyorlar nefeslerini ya da aldıkları havayı. Ancak eğer fazla sularsanız ya da bir takım köklerinde problemler olursa o yüzden açelya hemen bozuluyor. Çünkü köklerin yeterince nefes alamadığında hemen boğulmaya başlıyor.
O yüzden açelyalar için solucan oldukça önemli. Eğer evinizde açelya yetiştiriyorsanız mutlaka içine birkaç tane solucan atın. Çünkü solucan attığınız zaman solucanlar toprağın içinde gezerken biliyorsunuz oyuklar oluşturuyorlar ve o oyuklardan da bitki çok daha rahat bir şekilde nefes alma imkanı elde ediyor. O oyuklar hava delikleri yerine geçiyor. O yüzden açelyanız için size içine mutlaka birkaç tane solucan koymanızı tavsiye ederim. <coughs> Normalde 7 ile 30 derece arasında yetişen bitkiler. Fakat Çin, Japonya ve Kore oldukça soğuk ülkeler. O yüzden 7 derecenin altında da gayet rahatlıkla yaşayabilirler. Fakat fazla güneş hiç istemiyorlar. Evin içinde bol ışıklı ama böyle çok güneş olmayan bir yere rahatça koyabilirsiniz. Daha çok sonbaharı seven bitkiler bunlar. Kış geldiğinde tabii ki onlar da dinlenmeye çekiliyorlar ama normalde işte çok fazla yaz geldiğinde, yazın o en sıcak günlerinde işte çiçeklerini döküyorlar ya da açsalar da bir süre sonra o güzel çiçekler dökülüp işte hafif dinlenme aşamasına geçiyorlar. Genellikle sonbahar ve ilkbahar bitkileri diyebiliriz. Bahardan itibaren yine gübrelemeye başlayabilirsiniz. Her türlü gübre kullanabilirsiniz ama dediğim gibi bu tarz zor olan bitkiler için solucan ve solucan gübresi kullanabilirsiniz. Kahve gübresi kullanabilirsiniz. Kahve gübresini yaptıktan sonra üzerinden dökmek yerine kahve gübresinin üzerine oturtabilirsiniz eğer saksınız küçükse. Yine Epsom tuzu kullanabilirsiniz açelyalar için ya da İngiliz tuzu denilen eczanelerden satın alabileceğiniz bir tuz bu. Bitkiler için de oldukça faydalı. Normalde işte yıllar önce, daha yani çok uzun yıllar önce kimyasal gübreler ortaya çıkmadan önce insanlar Epsom tuzuyla bitkilerini güçlendiriyorlardı. Onunla toprağın içindeki o eksik mineralleri tamamlıyorlardı. Son derece faydalı bir malzeme Epsom tuzu da. Sulaması, evet, sulaması biraz önemli. Bir kere fazla kesinlikle sulamak istemiyor. Aşırı derecede sulandığında hemen ölüyor, işte bir takım problemler yaşıyor köklerinde ve kökler hemen hastalanıyorlar, hastalanmaya da müsait bir bitki. O yüzden fazla sulamamanızı öneriyorum size. Sularken yine çiçekçilerin yaptığı gibi bu bir kerede dökmek yerine işte yağmurlama sistemi yaparak sulayabilirsiniz. Onun dışında çok fazla şey isteyen bir bitki değil ama çabuk bozulan ve dediğim gibi özellikle toprak ve gübre isteği olan bir bitki. Eğer toprağı iyi değilse bozuluyor. Toprağı eskimişse hemen bozuluyor. Eğer fazla güneşte kalırsa bozuluyor. Açık balkonlarda kış geldiğinde soğuktan bozuluyor.
Yine kış geldiğinde yapay ısıtıcılardan bozuluyor. Hem rutubet istiyor ama aynı zamanda yapraklarına su sıkılmaktan hiç hoşlanmıyor. Hatta rutubet isteği oldukça fazla diyebilirim. Altına çakıl taşları koyabilirsiniz ya da odayı rutubetlendirici aletler kullanabilirsiniz. Onun dışında eğer bütün bu isteklerini <laughs> Açelya'nın yerine getirirseniz çok güzel, şöyle muhteşem çiçekler açıyor. Ama dediğim gibi birazcık kaprisli bir bitki. Eğer fazla sularsanız dediğim gibi hemen ölüyorlar. O yüzden sulamayı mutlaka dikkatli yapın. Eğer yaz geldiğinde haftada bir kere suluyorsanız kış geldiğinde birazcık daha az sulamaya çalışın. Kış uykusuna yatan bitkiler bunlar yine. Kış geldiğinde dinlenmeye çekiliyor. O yüzden kış geldiğinde güneşli bir yere değil de işte ışıklı bir yere koyun ve fazla gübrelemekten ve sulamaktan kaçının. Eğer bütün bu isteklerini yerine getirirseniz açelyanız çok güzel açacaktır. Benimki şu anda muhteşem açıyor. Çok güzel tomurcuklar verdi. Ama dediğim gibi kaprisli bir çiçek. Açelya ile ilgili özellikle bu konuda düşünceleriniz varsa ya da açelya yetiştirdiyseniz mutlaka bu konudaki tecrübelerinizi yazın, öğrenmek isterim. Çünkü mutlaka bilmediğimiz şeyler vardır. Oldukça değişik bir bitki. Bugüne kadar birçok bitki anlattım. Hem tropikal hem ılıman iklimlerde yaşayan bitkiler ama ilk kez işte böyle çok karışık iklimlerde yaşayan ilginç bir bitkiyi anlatıyorum. Kendim de dediğim gibi bu bitkiyi hiç bahçede yetiştirmedim. Saksıda yetiştiriyorum. O yüzden bu bitkiyle ilgili bütün düşüncelerinizi ya da tecrübelerinizi mutlaka öğrenmek isterim. Şimdilik bu kadar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.